Merhaba, ben Abdullah Oskay. Bugün sizlerle bir canlı yayın yapalım dedik. ODTÜ'den yeni mezun olmuş arkadaşımız da bize başladı. İsmi,
Beyzanur Körpınar ben.
evet, Beyzanur da bayağı yenilikçi bir ekip arkadaşı. Bu hafta birlikte başladık. Bugün sizlerle ihracatta mal ihracatı desteklerine ilişkin bir robot yetiştireceğimizi söylemiştik. Ona ilişkin hem detayları paylaşalım istiyoruz, hem de bugüne kadar onunla ilgili ne yaptık? Şimdi sizinle paylaşmamız gereken husus mal ihracatı destekleri robotu. Öncelikle robotu nereden yetiştiriyoruz? Bizim yetiştirdiğimiz birçok robot var. Bu robotlar için şu G P T'lere tıkladığımızda burada aslında hem G P T mağazasındaki robotları görebiliyorsunuz hem de bizim yetiştirdiğimiz birçok robot var. Bu robotları yetiştirmek zaman alıyor ve çok da önemli uzmanlık gerektiriyor. Burada mal ihracatı destekleri robotuna tıkladığımızda içinde aslında şu yukarıdan ele aldığımızda G P T'yi düzenle dediğimizde bu G P T'yi düzenlerken bizim burada bu robotu yansıtmamız gerekiyor. Bu robotu yansıtırken istersek ma-, G P T mağazasına yansıtabiliriz, istersek bağlantıları olan kişilere yansıtabiliriz, istersek de bunu tokenlaştırıp işte herhangi bir kurumla ya da herhangi bir kişiyle şifrelerini verip faturayı ona yazacak şekilde yaptırabiliriz. Şimdi burada mal ihracatı destekleri robotu dediğimizde aslında buna bir açıklama yazıyoruz. Burada zaten sohbet başlatıcılar var. Bir de talimatlar yani promptlar var. Promptlara tıkladığımızda bu tro-, promptların sekiz bin karakteri geçmemesi gerekiyor. Burada işte aslında bütün yazılımlar insanları taklit ediyor ve biz burada bu sekiz bin karakterle aslında ne yapmış oluyoruz? Robotu yetiştirmiş oluyoruz. Şimdi bu robota bu sekiz bin karakteri verdiğimizde yazılım insanı taklit ediyor diyoruz. Aslında biz bir firma, bir kişi, bir kurum mal ihracatı desteklerinden yararlanmak isterse yaptığımız şey temelde şu oluyor. dokuz tane soru soruyoruz. Bunu da sırayla soruyoruz. Öncelikli sektörler, öncelikli ülkeler, hedef ülkeler vesaire hepsi burada. Aşağıya da yaptığımız şey şu. Bütün mevzuatı yüklemişiz ve sadece baktığımızda kod yorumlayıcıya gitmesini istiyoruz. Web'e de gidebilir normalde ama biz kod yorumlayıcısına gitmek istiyoruz. Burada yaptığımız şey ne oluyor? elli beş hedef ülkeye eklemişiz, bütün mevzuatı eklemişiz bununla ilgili ve bunun üzerinden gidiyor.
Bunu as-, sadece robot yetiştirme dediğimiz, custom G P T yetiştirme dediğimiz hususta premium paket kullananlar, yirmi dolarlık aylık paketi kullananlar yapabiliyor. ChatGPT'yi bir asistan olarak kullanmak var, bir sistem kurmada kullanmak var. Şimdi şuraya gittiğimde mal ihracatı desteklerine ilişkin sorumuzu sormaya başlayalım. Birincisi, merhaba dediğimizde mesela burada, burada belirttiği gibi ilk talimat şu oluyor. Yalnızca mal ihracatı destekleri robotu bu diyor. Başka herhangi bir şey buraya girmez. E-ihracat destekleri, hizmet ihracatı, sağlık, turizm, bilişim girmez. İlk soruyla başlayalım diyor. Başlasın. Bundan sonraki aşamada yaptığımız şey firmanın türü. Şahıs, limited, anonim, kolektif, komandit gibi. Şahıs şirketleri Ticaret Bakanlığı desteklerinden yararlanamıyor ama biz mesela şahıs dersek durdurur bizi. Ama limited dersek devam eder. G P T zaten sizin önceki şeylerinize göre de yetişiyor, sorgularınıza göre. Markamız var mı? Var diyoruz. Diğer soru, bir yaşından küçük şirketler önemli oranda desteklerden yararlanamıyor. O yüzden kuruluşu iki bin yirmi bir gibi verdim. İşte bir de yurt dışında şirket kurma, eğer burada organik bağ vesaire tesis edebiliyorsak yine destekler o organik bağ oranında destekleri, desteklerden yararlanabiliyorsunuz. Devlet desteklerinden yararlanmak üzere hangi ülkeye harcama yapacaksınız? Almanya diyelim mesela. Beyzanur, ilk canlı yayın nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Hiç konuşmuyorsun ama.
Yani İnşallah.
İnşallah birkaç aya seni de alıştıralım. Peki hangi sektördeyiz? Gıda sektörü diyelim. N A C E kodu olarak. Biliyorsunuz beş tane sektör, öncelikli sektör. Son üç yılda dokuz milyon dolardan fazla ihracat yaptıysanız Turquality olabiliyorsunuz ya da son on yıl, son yıl on milyon dolardan fazla ihracat yaptıysanız evet diyeyim. Bir de küresel tedarik zincirlerine ilişkin firmanızın nihai ürün ya da aramalı üretip üretmediği, bu zaten temelde O E M sektörü, Original Equipment Manufacturing sektörü için çıkarılmış bir destek programıdır. Hayır diyorum.
Ve benim alabileceğim destekleri burada sekiz tane soruya göre listeliyor. Pazara giriş belgesi desteği, yurt dışı marka tescil, pazara giriş projesi hazırlama, pazar araştırması desteği, fuar desteği, şirket marka alım desteği gibi destekler. İşte bunların tümünü uyguladığımızda karşımıza ne çıkıyor? Bizim alabileceğimiz destekler. Takılırsanız call to action'ımızda, yani eylem bizi arayın dediğimiz bir husus da oluyor. İşte bu aslında ekibin bize herhangi bir soru geldiğinde F D A olur, başka bir belge olur, tümü için yaptığımız süreçte bu tarz bir şey. Ekip önce bakanlığın sitesindeki sayfaları vesaire aramak yerine onları buraya atmış, yetiştirmiş ve buradan hızlıca alıyor. Yine takılırsa derinlemesine mevzuatlara gidiyor. İşte ChatGPT'yi, yapay zekayı asistan olarak kullanmak yerine sistem kurmada kullanmak dediğimiz şey bu oluyor. Devlet zaten temelde yazı üstünden işler. Yapay zekada Language Learning Model dediğimiz, L L M dediğimiz bir teknikle işler. Dolayısıyla bu işler için oldukça işlevsel oluyor. Bunun tabii pazarlama otomasyonlarına, chatbot devrimlerine yansımaları da var. Bunları da yine zaman zaman yayınlarımızda ele alıyoruz. Yeni bir yayınımızda görüşmek üzere.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim nokta com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.